Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık muhteşem bir süslü poğaça tarifi hazırladım. Bu güzel tarifi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bir paket instant maya, 2 yemek kaşığı şeker ekledim. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Yumurtanın sarılarını poğaçanın üzerine sürmek için kenara ayırdım. Eklemiş olduğum bütün malzemeleri tekrardan şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu poğaçayı maydanoz ve kırmızı kapya biberle süsleyerek hazırladım. Hem görünümü çok şık oldu hem de inanılmaz derecede lezzetli, damaklarda iz bırakan bir poğaça oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz. Her zaman olduğu gibi poğaça hamurumuzu oldukça yumuşacık bir kıvamda hazırlayacağız. Çünkü hamurumuzu ne kadar yumuşacık hazırlarsak poğaçamız da o kadar yumuşacık olacaktır. Ben bu tarifte toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamuru kabaca toparladıktan sonra ellerimi yıkadım. Daha sonra hamuru tezgahın üzerine alarak tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamur artık istediğim kıvama geldi. Dokusu bu şekilde. Sizler de ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını sürdükten sonra bir streç filmle örterek önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 50 derece fırının içerisine bırakacağım. Hamur fırının içerisinde hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Sizler de mayalı poğaça hazırlarken aceleniz olursa fırınınızı 50 derecede ısıtarak içerisinde hamurunuzu hızlı bir şekilde mayalandırabilirsiniz. Ben fırını hiç kapatmadan içerisinde 45 dakika hamuru beklettim. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı.
Şimdi hamurun üzerini açarak maya kokusunu almak için bu şekilde toparlıyorum. Hamurun dokusuna bakar mısınız? İnanılmaz derecede yumuşacık ve pürüzsüz bir hamur olmuş. Bu hamurdan ne hazırlarsanız hazırlayın yumuşacık ve çok lezzetli olacaktır. İlla ki benim yaptığım şekilde poğaça yapmak zorunda değilsiniz. Farklı şekillerde poğaçalar hazırlayabilir veya açma hazırlayabilirsiniz. Hamuru toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi 12 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken büyük olan hamur parçasından kopartarak küçük olana ekliyorum ve böylelikle hepsinin büyüklüğünü eşitlemiş oluyorum. Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra üzerini bir streç filmle örterek 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Ardından poğaçaların şeklini vermeye başlıyorum. Bezelerden bir tanesini aldım. Elimle çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açtım. Daha sonra üzerine bir fırça ile yumurta akından sürdüm ve yumurta akının üzerine bir parça maydanoz yapıştırdım. Ters çevirerek içerisine kaşar peynirini yerleştirip bu şekilde uç kısımlarını kapatıyorum. Poğaçalar piştikten sonra üzerindeki maydanoz kesinlikle yanmıyor, kararmıyor. Aynı bu şekilde yeşil kalıyor. Ben tarifimde maydanoz kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler dereotu kullanarak da süsleme işlemini yapabilirsiniz. Benim gibi sizler de farklı şekillerde poğaçalar hazırlamayı seviyorsanız kesinlikle bu tarifi deneyin. Eminim ki çok çok beğeneceksiniz. Dilerseniz kanalımda farklı şekillerde hazırlamış olduğum birçok poğaça tarifi var. Onlara da göz atabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse o tarifi hazırlayabilirsiniz. Bütün poğaçaları aynı şekilde hazırladıktan sonra fırın tepsisinin içerisine aldım. Poğaçaların daha şık görünmesi için üzerine birer parça kırmızı kapya biber bırakıyorum. Sizler dilerseniz kırmızı biber yerine siyah zeytinle de poğaçalarınızı süsleyebilirsiniz. Poğaçaların üzerine kırmızı biberi de bıraktıktan sonra şimdi ince bir bezle örterek tepsi mayası için oda sıcaklığında 20 dakika bekletiyorum. 20 dakikanın ardından görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımız puf puf kabardı. Poğaçanın üzeri için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştık. Şimdi yumurta sarılarını bir fırça ile güzelce çırpıyorum. Daha sonra da poğaçaların üzerine sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için ayarladım. Poğaçaları önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 180 derece fırında pişireceğim. Poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra görünümü daha da güzel oldu. Tıpkı tablo gibi görünüyor. Bu tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum.
Poğaçalarımız artık pişmek için hazır. Şimdi fırınıma götürüyorum. Poğaçalar güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Poğaçaların pamuktan daha yumuşacık olduğunu söyleyebilirim. Lezzeti için de garanti veriyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Poğaçaların ne kadar yumuşacık olduğunu sizler de ekrandan anlayabilirsiniz. Hemen bir tanesini bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçerisine eklemiş olduğumuz kaşar peyniri eriyerek poğaçamızın lezzetine lezzet kattı. Poğaçanın içerisinde kesinlikle hamurlaşma yok. Gözenekli bir şekilde pişti. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.